Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün arkadaşlar uzun zamandır hayalini kurduğum, 2,5 yıldır oyununu oynadığım oyunda sonunda ilk defa yaptığım bir şey olacak olan video. Bayağı bir devrik bir cümle kullandım arkadaşlar. Sebebi normal, 8,5-9 saattir canlı yayındayım ve birkaç gündür full stu kasıyoruz. Gördüğünüz gibi 1238 kupa stu'muz oldu. Kazandığımızda 3 kupa veriyor. Şuradan göstereyim ben sizlere savaş günlüğünden. Her galibiyette 3 kupa alıyoruz. Buradan bütün savaş gününü göstereyim ve yenildiğimizde eksi 12 yiyoruz. Gerçekten çok acı oluyor. Çok kötü bir hissiyatı var. Çünkü yaklaşık yarım saat 40 dakikanız gidiyor her yenilgide. Şöyle söyleyeyim, bir maçı bulması en az 6 dakika sürüyor. Bazen 10 dakika sürebiliyor, bazen 3 dakika sürüyor tabi. Ve yenildiğinizde öyle bir bunaltı geliyor ki gerçekten de hayatı küsüyorsunuz. Yanımızda Barış ve Hayra var. Onlarla birlikte kasacağız. Muazzam maçlar geçiyor. Gerçekten o bu arada dünyada 666.ymışım. Yerelde 22.yim. Savaşçılarda da arkadaşlar Sütu'da Türkiye birincisi olduk. Jeffries'i geçtik. Kendisi de iyi kastı, helal olsun. Türkiye'de ilk 35 rank galiba Sütu'yu ben yapıyorum. Birazdan dünyada da kaçıncı sırada olduğumuza bakarız. 1250 yaptıktan sonra. Bu arada sizden bir ricam var arkadaşlar. Bu videoyu sizden 100.000 like bekliyorum. Çünkü bu benim ilk defa 35 rankım ve Türkiye'nin de ilk Stu 35 rankı. O yüzden de bir 100.000 like bence yaparsınız bunca emeğin karşılığı. Eyvallah. Şu andan teşekkür ediyorum. Adamsınız.
روحي وقلبي بكرة دربي، أنا روحي وقلبي وبكرة دربي، بكرة دربي، بكرة دربي.
Ve sonunda giriyor galiba arkadaşlar. Nasıl bir rakip gelecek? Ana ne kadar kolay rakip. Gerçi ben soldan gideyim ya. Şu ortaya doğru. Arkadaşlar valla baya ne kadar... Oha. Abi siz videoyu mu bekliyorsunuz? Arkadaşlar bizim de her maç kanter içinde kaldık. Adamlar snipe yaptı ya. Abi siz ne yapıyorsunuz ya? Cidden ne yapıyorsunuz? <laughs> Arkadaşlar bu arada bugün videodan sonra isterseniz yayına gidin. 8 saatlik 9 saatlik bir kayıt yayını olacak muhtemelen, 10 saat de olabilir. Gidin o yayının bir tekrarını izleyin. Nasıl maçlar geçti. Ben hayatımda hiç bu kadar heyecanlanmadım ya. Ciddi söylüyorum, hayatımda hiç bu kadar heyecanlanmadığım maçlar oldu. Vay anasını ya. Ben yayında da değilim arkadaşlar. Canlı yayında da değilim. En son Eray'da şu an az biraz insan <laughs> kaldı. Onlar da şu anı beklemişler galiba. Son 3 maç. Son 3 maç.
روحي وقلبي بكرة دربي، أنا روحي وقلبي وبكرة دربي.
Arkadaşlar bu arada yanımızda CM Barış var. Barış.
Efendim.
<laughs> Lan gir artık be. Aha girdi.
Başladı.
Aha.
İyi bir komp geldi. Kesin çok iyi oyuncular geldi. Korkuyorum. Evet çok iyi oyuncular. Allah rızası için ben direkt sola gidiyorum. Arkadaşlar çok önemli şu maç.
Bas aksesuar burada. Bas.
Burada basacağım. Çok dikkatli oynamam lazım. Ben onu keserim. Abi vallahi geriliyorum. Vallahi geriliyorum ya.
Gel Barış, beraber alırız.
Tamam ben Emre hallettim. Emre öldürdüm. Çok iyi. İyi bir komp geldi arkadaşlar karşıya. Piper öldü mü?
Ben de Piper aldım.
Helal olsun sana, helal. Abi vallahi bu saatten sonra artık alayına yargı, alayına isyan. Tamam iyi gidiyoruz. Barış doğmadı mı? Hala.
Oğlum.
Geldi şimdi.
Tamam. Sola kimse gelmiyor. Niye gelmiyor kimse? Hepsi size geliyor.
Ben Piper'ı mahvettim ya.
Kimse gelmiyor abi.
Baksana. Bıraktılar.
Hop aldım onu. Bana can bas. Tamam onu öldürdüm. Tamam çok iyi, çok iyi.
Bak lazım.
Tamam aldık galiba. Aynen aynen aynen. Of şükür. Şükür vallahi şükür. Arkadaşlar bu kupalardaki gerginliği inanın anlayamazsınız. Cidden çok gergin maçlar geçiyor. Şükür ya Rabbi ya Resulallah. Devam diyoruz.
<laughs> Eyvallah.
Gördüğünüz gibi 1244 oldu. Ve son iki maç. Hadi bir 20 dakika daha bekleyelim.
Asıl Azerbaycan'a selam.
Aha direkt girdi, direkt girdi.
Maç başladı.
Abi ben direkt sağa gidiyorum. Hep cıvatının tam tersinde doğuyorum ya. Ayıp denen bir şey var kardeşim. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne gergin maçlar aga.
روحي وقلبي بكرة دربي، أنا روحي وقلبي.
Sen de bir öl Colette. Ne yapıyorsun Piper?
Selamun aleyküm.
Bu arada kontrol yapmamız lazım şu maçtan sonra. Aa o bak o aldı, öldü. Alamadı değil mi o şeyi? Tamam. Ama kontrolümüzü de iyi yapmamız lazım. Tamam çok iyi çok iyi. Kontrol yaparız. <clears throat> Ben saldırmıyorum.
Aynen yaparız.
YBJ sen sağa git istersen.
Saldırmayalım. Sokmuyorum adamları. Tamam Sütü öldü. Çok iyi. Çok iyi çok iyi çok iyi. Son iki maçın bir maçı. Sen de bir öl Piper. Tamam çok iyi. Tamam bitti. Bu maç da bitti. Son maça gireceğiz birazdan. Arkadaşlar cidden inanılmaz maçlar. Vallahi arkadaşlar uzun süre bekliyoruz. Yani 10 dakika falan maç bekliyoruz. Böyle boş boş oturuyorum. Yani anlatamam size. Çok aşırı derecede yorucu bir şey ve 1247. Son maçımıza giriyoruz şimdi. Hadi bismillah diyoruz. 40.346 kupada olmuşum. Onu da gördüm.
روحي وقلبي بكرة دربي، أنا روحي وقلبي وبكرة.
Barış uyudu demiş.
Barış.
Barış.
Yok uyumadım.
Uyumadın değil mi Barış?
Buradayım buradayım. <laughs> Buradayım.
Barış.
Buradayım buradayım.
CM Barış.
<laughs>
<laughs> İşte bu. İşte bu bebeğim. Evet, maça girdi arkadaşlar. Gözüm kör oldu. Bak ışık var arkadaşlar, ışık. Cidden ışık var. O yüzden gözüm kör oldu. Normalde ışık olmasa bu kadar benim gözlerim ağrımıyordu önceden. Son maçımız lan. Kolay bir rakip geldi arkadaşlar son maç. Çünkü 10 saattir oynuyoruz ve artık rakip kalmadı. Bütün 1100 kupaları, bütün 1200 kupaları artık yendik ve artık oynayacağımız bir tane bile rakip kalmadı. Lan öldüm lan. 700 ile 1200 arasında kimse kalmadı arkadaşlar. Bitirdik mi?
Hocam bitirdik.
Tamam ben bitireyim, ben bitireyim. Hayır lan, ben bitireydim lan. Evet. Arkadaşlar inanmıyorum. Bu arada 1020 kupa gelmiş. İnanmıyorum, cidden inanmıyorum ve 35 rank abi, inanmıyorum. 600'de star point aldık ve yaptık lan, cidden yaptık ya.
Tebrikler YBJ. Hayırlı olsun.
Eyvallah vallahi arkadaşlar, CM Barış ve Hayra'yla kastık bugün. Şuradan da savaşçılara gelelim bir. Abi çok iyi durmuyor mu ya? Şuna bak ya. Evet, yerele gireceğim şimdi. Yerele.
Türkiye'de ilk 35 rütbe YBJ.
Aynen, Türkiye'de şu ana kadar kimse Stu'da 35 rank yapmamıştı ve ilk defa bak Türkiye genelinde koskoca oyun oyuncularda ilk defa yapan kişi olduk.
Stu ile.
Ve benim de ilk 35 rank karakterim. Dünyada da 67. Oğlum dünyada ne kadar çok kişi kasmış ya. Arkadaşlar bu arada biz durmadık. Barış'ın Amber'ını da 1250 kupa yaptık ve benim Stu hayvan gibi kasıldı. Sonra da Eray'ın Byron'ını 1250'ye kastık ve hayvan gibi kupa oluştu. Şu an maça anlık girdim çünkü tamamını girememiştim. Kaç kupa olduğumu göreceksiniz şimdi. Kombu göremedim arkadaşlar. Kayda girdim o arada. Kayıt çok uzun olduğu için kaydı bölüyordum. O yüzden kayda girdim. Bak.
Karşıda hepsi robot YBJ.
Hepsi robot. Oha. Şöyle kaçtım. Şöyle öldürdüm. Oba baba. Alayınıza isyan, alayınıza yargılan. Adam olun. Tamam güzel. İlk robot bizde. Mük. Kayıt o kadar uzun sürüyordu ki arkadaşlar, her kayıt 10'dan 10 10 10 öyle uzamasın diye kaydı kapattıydım. Bunu karşılamış böyle. Güzel. Bu cıvataları da alırsak bizde. Ben o Barley'i direkt keseyim, hiç uzanmasın. Aa öldü. Daha neyi zorluyorsunuz? Daha neyi zorluyorsunuz lan? Şuna bak ya. Bir oraya bir buraya. Öl artık lan. Kaçmak konusunda iyiymiş ama ha bu. Ya daha neyine oynuyorsun abi sen? Zaten bir maç için 15 dakika bekliyoruz. Aa güzel güzel. Şu an 1304 kupa olduk. Mük. Son 3 maçımız kaldı. Yok lan, 4 maçımız kaldı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 1304 kupa oldum. Hatta ondan sonra 2 maçta atıp 1310 olduk. Ama onların kaydını almadım maalesef. Olsun. 1304 diye başlık atacağım. Benim için gerçekten çok büyük bir başarıydı. Şu videomu izlemesiniz gelin izleyin. Bunu da izlemesiniz gelin izleyin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.